İnternet Cafe Simulator ikiden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internet kafemizi açacağız. Ee, oyunun da henüz e, başlangıç görevlerini yaptım. Çok fazla bir ilerlemedim. Sizlere güzel bir içerik sunayım diye. Şöyle bilgisayarımızı açtık. İnternet kafemizi açıldı diye işaretledik. İlk müşterilerimizi bekliyoruz. Bakalım bugün güzel bir gün olacak mı? Para kazanacağız mı derken dayı ne oldu ya? Allah Allah. Ne oldu bir anda? Kardeşim burada yasal yani dükkanımız var. Bu dilenci ne istiyor benden? Ee, serseri var. Onun için de versen sana iyilik yaparım. Aile yazıyormuş tişörtünde. Blues ve keldir ha bak işte. Kel dedi, beni benden aldı. Bu hırsızı bir dövelim. İlk müşterilerimiz gelmeye başladı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hmm. Biri arcade oynuyor, biri P C'ye oturdu. Hadi bakalım. Güzel şöyle para kazanmaya başlayalım. otuz dakika mı? Ablacığım otuz dakika ne ya? otuz dakika için ben burada elektrik faturası ödüyorum yani. otuz dakikalık internete gidiliyor mu gerçekten hani? Belki ödev yapmaya falandır. Bak babalar nasıl oyun oynuyor. Bu kadar gerçekten uzatmayacak mısın? Teşekkür ederim. Hani <laughs> gerçekten otuz dakika oturdu ya. Normalde böyle oturup uzatıyorlar da beğenmedi galiba internet kafeyi. Oo, biri bayağı bırakmış. Gerçekten birisi buraya bırakmış. Bakalım internet kafemiz hakkında ne yorum yapmışlar. Hayda hayda. Bir de üç puan vermiş ama. Hani inisiyatifli de davranmış. Anam ne oluyor lan? Lan P C yanıyor. Hayda. Babacım bekle dur. Bekle dur. <laughs> Adamın bilgisayarı oturdu. Bilgisayar yanıyor. Sen kaç dakikalık kaç? otuz dakika mı? El insaf be. Ya biz ekmek kazanmayalım mı? Evimize para götürmeyelim mi? Tam tersi oldu. Para kazanmayalım, ekmek götürmeyelim mi olacaktı? A iki Türkçe'ye sahibim demiş miydim? Saat kaçmış? Abi neredeyse gün bitti. Güzel, hemen hemen yüz dolar kazandık gibi gibi. Bir saniye, bu abi P C'den mi kalktı? Evet, parayı ödemeden kaçıyor. Parayı ödemeden kaçıyor. Buraya gelir misin dayıcım? Böyle... Aha, iki görevi birden yaptım galiba. Dayı bayağı agresif çıktı bu arada. Lan benim paramı ver. Tamamdır. İki görevi bu arada bir arada yaptık. <laughs> Vin Diesel'i de dövdük. Üstünde Family yazan bir tişörtü olan kel birini döv dedi. Oyuna bayağı Vin Diesel'i koymuşlar.
Sınırsız işte bak, böyle müşterileri severiz abi. yedi yüz elli beş dolarımız oldu. Böyle müşteriler başımızın tacıdır. Ama şu çöplerinizi de buraya atmasanız, hani bir de çamurlu ayaklarla mı girdin? Oo babacığım, burası olmaz. Bunları izleyemezsin. Bunları izleyemezsin. Ya da izle ya, ilk müşterilere <laughs> serbest. Parayı kazanalım, ondan sonra burayı şey yaparız ya. Bir artı on sekiz yer yaparız, orada izlerler. Bak gene hırsızla terörist geliyor. Bu abinin olayı çok sıkıntılı ya. Geliyor içeri patlatıyor böyle, her şey havaya uçuyor. Zarar vermiyor ama her şeyin yerini işte şey yapıyor. Bozuyor. Tekrar yapmakla uğraşıyorsun. Bayağı oyuna var ya Vin Diesel'i koymuşlar. Çok iyi ya. Şunun sıfatına bak. Fast and Furious'ın oyununu yaptılar. Orada bu kadar güzel değil ya. Adamı iyi yapamamışlar böyle. Dayıcığım sen bir de sınırsız açtırdın değil mi? İzle izle, sabaha kadar izle. <laughs> Sana serbest ya. Bak gelmiş buraya çöpünü atmış. Şimdi üç tane arcade'imiz var. Bir tane P C'miz var. Artık yine bir tane P C kuralım bence. Mavi ek-, ekran verdi. Sanırım burada virüs var. Daha virüs programını adam akıllı kullanmadım. Ona para veremem. Şimdi biz buradan Zamazor'a gelelim. Amazon çakması sitemiz. Evet, buradan güzel bir kasa aslında toplayabiliriz. Hmm. Ne kadar P C olursa aslında o kadar müşteri geliyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle ama teröristin de aynı zamanda hırsızın da dikkatini çekiyoruz. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Şu kasadan bir tane alsak mı? Bak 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 bak. Parayı ödemeden gidiyor bak. Bak terbiyesize bak. Gel buraya. Buraya gel. Ben sana para ödemeyi öğreteceğim şimdi. Of, bir de yetmiş bir dolar düştü adamdan. Saat daha akşam sekiz. Müşteri gelir abi. Sıcaktan terleyen insanlar gördüm. Lan bir kişi vardı lan. Sınırsız severiz abi. Güzel. Müşterilerimiz geliyor. Lan bir yanda bereketli geldi. Şöyle bir tane P C sipariş edelim gençler. Bir tane abi çok pahalı be. yüz seksen dört dolar. O kadar para verilir mi? Aa, hırsız. <gasps> Hırsız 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 bir şey çalacak. Dur lan. Abi işte bu oluyor. Bu oluyor. Ama benim müşterimi kaçırıyorsun be arkadaşım ya. Benim müşterimi kaçırıyorsun ya. Hey Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Şuraların pisliğine bak bir de. Terörist de yanda bekliyor. Gördünüz mü? Şuradaydı. O da girecek içeriği patlatacak şimdi. Uçacağız havaya. Şuradan güzel bir P C sipariş edecektim ya. Bakalım. Tamam, müşterilerimiz geliyor. Şunu ha, zaten sepete eklemişiz ya. Zaten. <clears throat> A iki Türkçe.
Hoş geldin, hoş geldin. Bunu aldık. Monitör olarak çok abartmayalım bence. Burası ne kadar yapıyor baba? sekiz yüz otuz üç. Tamam. Şöyle bir tane de güzel bir mouse sipariş edelim. Mousepad işine girmenin bir manası yok. Desk almamız lazım. Bundan alacağız da paraya ihtiyacımız var. Ama bu konsol içinmiş. Bize normali lazım. Hmm, bunun gibi. Ya da bunun gibi. Burası dokuz yüz yaptı. Daha klavye yok, masa yok. Çok pardon. Daha klavye ve masa yok. Neyse şimdilik alalım. Kenara koyalım. İkinci elciden masayı falan çözeriz. Virüs var diyor. Allah Allah. Babacığım virüsüm yok ya. Şuradan bir tarama başlatalım. Ya bir tane abi geldi. O bir şeyler izledi. Bir de parayı ödemeden kaçmaya çalıştı. üç saat. Okey. Büyük ihtimalle o yaptı yapacağını. İçeriği temizleyelim. Bayağı kirliymiş. Bu arada bu oyun bayağı zamanınızı harcıyor. Yani oynamaktan kendinizi alıkoyamıyorsunuz. Bayağı böyle yani Steam üzerinde verebileceğiniz en iyi yirmi beş T L diyebilirim. Oh, biri içeriye salmış da. Çok güzel. Spreyi şöyle bitirelim. Yenisini alırız zaten. Çok da pahalı bir şey değil. Ulan deveyi görünce korktum ya. Böyle bir mouse'umuz var. Şöyle kenara koyalım. Şuradan eski, e, L C D monitörümüzü de koyalım. Bir de sandalye. Ha, bir şey daha vardı. Bunu da şimdilik nereye attın lan? Şöyle dursun ya kenarda şimdilik. Zaten bir masa falan da alacağız. P C'miz de hazır. Güzel abi, böyle kenarda dursunlar. Şurası bize, e, günlük ciromuzu çıkarsın yeterli. Şu arkadaşı bir kovmam lazım. Az kalsın içeriye koşacaktı çünkü. Ne kadar paramız kaldı? yüz on beş. yüz on beş dolarımız var. Okey. üç tane oyun almıştım zaten. Ee, ah para veriyor. Bir para vermeden kaçmaya çalışmadı. yetmiş dolar gayet iyi. O zaman şöyle yapalım. En azından yeni P C şey, e, yeni masa alana kadar ş-, aslında şey yapabilirdik ya. Bunları bununla kullanabilirdik de. Hiç bozmayalım gibi. Hatta şöyle yapalım. Bunları buraya alalım. Arcade'ler burada dursun. P C'ler arkada dursun. Şöyle.
Galiba oldu. Tamam. Arcade'lerimiz burada dursun. İki P C'yi de böyle koyarız. Yani bunlar bize yeterince para kazandırır ilk başta. İlk safhada. Şöyle bir bakalım. Sabah yediye geldi zaten. Müşteriler yavaş yavaş gelmeye başlar. Virüs nedeniyle bilgisayarlardan gecikmeni. Allah Allah. Ne virüsü arkadaş bu? Tarama da bitmiyor ki. Heh, bir de elektriği kestiler. Çok güzel. Abi her şey üst üste gelir mi ya? Ne kadar şanssızız. Bir dükkan açtık. Alnımızın teriyle para kazanalım dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı arkadaş. Bu neymiş ya? Şöyle bir garaj kapısını indirelim. İkinci elciye bakalım acaba onda masa vesaire var mı diye. Şöyle. Babacım ne oldu ya? Aranıyor muyum? Ne yaptım da aranıyorum ya? Tipimden şüphelendi galiba. Burada herhangi bir masa getirmemiş ama. Kötü oldu. Bir tane sprey alalım. Başka güzel bir şey var mı bu abinin? Yok. Buradan alabileceğimiz bir şey yok ya gençlik. Gidelim şöyle dükkanımıza. Müsaadenizle, müsaadenizle. Şöyle. Aa dur lan. Kapısını niye kapatıyoruz ki? Müşteriler gelecek. Şimdi masaya bakalım. Masa ne kadardı? Yani tarama yaptık. Güzel, artık bilgisayarım virüslü demeyecekler. Şöyle masalara, desklere bir daha bir bakalım. Bizim dört yüz dolar biriktirmemiz gerekiyor. Artı bir tane de klavye alacağız. Hani sadece masada kesmiyor. Şunu alabiliriz. Yani üç yüz buna vermektense bunu almak daha mantıklı. Onun için de bayağı bir müşterinin gelmesi lazım dükkanımıza. Aa kapalıymış, dur. Şunu şöyle açalım. Tamam. Şu sayfayı şöyle büyütüp aşağıya atalım. Bu arada normal P C kullanıyormuşsunuz gibi. Oyunu gerçekten çok hoş yapmışlar. Böyle aşağıda şeyler var. Sekmeler basıyorsunuz böyle açılıyor. Çok iyi. Bu burada böyle dursun. Hadi bakalım günlük müşterilerimize bakalım. Ben videolarda cümle kuramıyorum bu arada, onu fark ettim. Yayındaki gibi olmuyor çünkü. En azından kesip biçebiliyorsun ya, onun rahatlığı var. Şunu şöyle bir dövelim de başka yerde spawn olsun. Güzel. Hoş geldin, hoş geldin. Arcade bu arada iyi para kazandırıyor bize. otuz dolardan yürüyoruz gençler. İyi ya. O abladan o ses mi çıkıyor? İyiymiş. Çöpünü nereye attı? Terbiyesiz ya. Gerçekten terbiyesiz. Çöpünü neden buraya attın? Yakıştıramadım sana. Abi buralara niye çöp atıyorsunuz ya?
Gerçekten var ya çok pis. Böyle biri gene osurmuş. Ee, hoş geldin, hoş geldin. Saati yetmiş liradan sana. Sana yetmiş lira. Günü beğenmedim çünkü. üç saat tamam, yetmiş liradan vurursak. Ha, bu arada e, saatini de ayarlayabiliyorsunuz parasını. Şuradan tabii ki de bilgisayarın boş olması lazım. Böyle tam pahalının e, bir tık altına koyduğunuzda güzel para kazanıyorsunuz. Tabii ki de bizim şimdi daha bir tane P C'miz var. Ya burayı oyuncu internet kafesi yapacağız ya. Böyle LOL kafe falan olacak burası. Hepsini ayarlayacağız. Sadece oyunun yani early safhasında birazcık müşteriler gelmiyor. Böyle birazcık şevkiniz kırılıyor yani. Şunu ben bir uzaklaştırayım mı buradan? Aman yanlış birine vurmayalım. Kavga çıkıyor ondan sonra. Güzel. Böyle hiç yetenek kazanmış mıyız? Evet, kırk sekiz puanımız var. Bu fiziksel, bu kafe. Biz daha çok kafeye yoğunlaşalım. Güler yüzlü yüz, yüzünüz sayesinde ee, yorum bırakıyormuş. Bunu yapalım ya. Kafemize daha fazla müşteri gelsin. Bahşiş kutusu açalım. Tamam. Bahşiş kutumuz yok ki. Bahşiş kutusuna daha fazla bahşiş bırakmasını sağlar dedi. Abi bahşiş kutum yok. Neyse şimdilik iyi. Daha fazla en azından müşteri gelecek. İyi, içeri girmedi. Yüzüme doğru baktı ama içeriye girmedi. Ne kadar kazandık? O yetmiş dolar gayet iyi demiştim. yetmiş dolar diye demiştim. Güzel. Elimizde sopayla durmayalım da millet korkmasın. Hadi ama ya. Hadi ama ya. Şurayı bir doldurun ya. O arada biz neye bakalım? Ee, tamam. üç yüz otuz altı dolarımız olmuş. Şuradan deske gelelim. Bir tane müşterimiz geldi. Şu aşağıdaydı galiba. Bakayım. Ee, aynen burada. Bir tane de klavye kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Klavyeyi aslında şeyden çözebiliriz ya. İkinci elciden çözebiliriz. Klavyeyi öyle yapalım. Masayı buradan alalım. Klavyeyi oradan çözelim. Hoş geldin, hoş geldin. Ben böyle hoş geldin, beş gittin diyeceğim sürekli herkese. İyi davranalım ki devamlı müşterimiz olsunlar. Bir saat iyi. Bir saat de iyi. Virüs bulaşmış bilgisayara. Allah Allah abicim, yok benim bilgisayarlarımda virüs. Şuradan premium'u satın alacağım en sonunda. O olacak.
Allah'ım yarabbim, yok işte. Virüslük bir şey. Geliyorsunuz burada, giriyorsunuz artı on sekiz sitelere, ondan sonra virüs bulaşmış. E tabi bulaşır. E parayı vermeden kaçtı diyecektim. Aa, kaçıyor. Ulan harbiden kaçıyor. Ne tarafa? Bak ya. Ulan harbiden kaçıyor bu arada. Buraya gel. yirmi dört dolar için mi kaçtı? Gerçekten yirmi dört dolar için mi kaçtı? Dedi açalım. Abi bir elektrik gidiyor, bir hırsız giriyor. Bu ne ya? Başımıza gelmeyen kalmıyor arkadaş. Bir de peşinden koşturuyor da yani. Aa, biri geldi. Güzel. Daha P C'yi açacağız ki. Dayıcım biraz bekleteceğim ya. Bilgisayar açılıyor. Vardır hep böyle internet kafelere gittiğinizde eğer erken giderseniz. Dur kardeşim bilgisayar açıyorum falan derler hep. Ben niye böyle bir boş yaptım onu da bilmiyorum ama keseriz burayı neyse. <clears throat> Pislikleri temizleyelim. Oo, buraya biri salmış da ablacığım sen ne izliyorsun ya? Sen ne izliyorsun ya? Gerçekten ayıp değil mi? Bu da mı parayı vermeden kaçacak? Vallahi var ya dalarım. Fena kafa göz dalarım yani. Güzel. İkinci P C'miz için tek eksik klavye. Klavyeyi de aldık mı tamamdır ya. Şuradan bakalım. Zamazingo. Zamazor'a ben Zamazingo diyorum artık. Siz adını değiştirirseniz ben de değiştiririm. Şu klavyeyi alalım. İkinci elden hiç çözmeye gerek yok. Paramız yetiyor nasıl olsa. Şimdi o ikinci P C'de olacak. Yetenek olarak şey açtık yani daha fazla müşteri gelir gibisin, e, şeyine. Daha iyi oldu bizim için. Müşterilerimiz gelecek. Bir de neden çıkarken buraya usurarak çıktım be dayı? Ulan ya. Şöyle yapalım. Şu elimde dursun da gene hırsız geliyor çünkü. Memur bey hırsız ama. Kendisi hırsız ama. E mallarımı mı çalsın dayı? Görevini yap ya. Burası bu arada bayağı sıcakmış. otuz üç derece. Bayağı sıcakmış.
Şöyle yapalım. Aa bak burada da çöp varmış. Abi çok fazla çöp oluyor ya. Bayağı bir para biriktirmemiz lazım gençlik. Bayağı bir para biriktirmemiz lazım. Daha yüz iki dolarımız var. Daha çömeziz. Aha. Güzel, sınırsız açtırdı. Severiz. Sınırsız müşterileri severiz. Gecikmeye başlıyor. Bilgisayarlar kullanılmaz durumda. Virüs istilası altında. Allah Allah ya. Abi virüs istilası falan yok yok. Ana. Yok yani. Benim P C'lerim iyidir. Bak buraya geliyorsunuz. Özellikle bunları izliyorsunuz. Ondan sonra virüs bulaştı diyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim. İzleme kardeşim, git evinde izle, telefonundan izle. Bulaştırıyorsun buraya ya. Şöyle koyalım. Aynen. İki bilgisayarımız oldu. Çok iyi. Ahlaksızlar ya. Neyse. Bugün iyi ciro yaptık ya. İkinci bilgisayarımızı da kurduk. Gayet iyi. Şimdi birazcık müşteri bekleyelim. Dayı koşarak geliyor. Bu da koşarak geldi. Hah, bir de P C oturdu. En sevdiğim müşteri. Bir saatlik mi? Hadi biz onu sınırsız yapalım. Bak bu oyun oynuyor. Bu kötü şeyler izliyor. Yasaklı şeyler izliyor. Terbiyesiz. Sonra virüs bulaştı. Neymiş efendim? İşte bilgisayarlar yavaşmış. Neden acaba? otuz dakika daha uzatacakmışız. Okey. Bak parayı vermeden gidiyor. Görüyor musunuz? Bak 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 bak. Şimdi dayak yiyecek. Ulan iki müşteriye vurdum. Pardon. Pardon. Çok özür diliyorum. Gerçekten. Ulan ya. Ulan ya. Sen de parayı verme de seni de döveyim. Vallahi duydu. Yani kırk dolar için mi kaçıyorsunuz ya gerçekten? Bu arada oyunun e, galiba dilinde bozukluk var. Bir trash yazıyor, bir çöp yazıyor. Onu tam galiba ayarlayamamışlar. Güzel. Ulan aksiyonsuz anımız yok ya. Gerçekten. otuz dakika. Hmm, çok pardon. Bir fan almanızı tavsiye ederim. Alacağız alacağız. Para kazandık mı alacağız. üç saat uzatmamı istedi. Çok iyi. En sevdiğim müşteri ya. Abi bu çöpleri neden buralara atıyorsunuz ya?
Bunun için robot var oyunda. Robot satın alıyorsunuz. O da şey yani. Ben bu arada arkadaşlar oyunu oynadım on iki saat e, süreyle. Video için sizlere e, güzel bir içerik sunabilmek için tekrardan başladım. Yani oyun gerçekten keyifli. Aldıktan sonra tekrar tekrar oynuyorsunuz yani. Güzel zaman geçirtiyor size. Bu dayı bu arada sınırsız açtırmıştı galiba. Hala izliyor. Ama elektrikler giderse benim müşterilerim kalkar abi. Bak o kadar izledi izledi bir de kaçıyor. Senden şu parayı alayım. Onu bir dövmeye gideceğim. Bir çıkar mısın? Ne tarafa kaçtı? Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bir de kaçıyor bak. Oo, dişli çıktı. Çok dişli çıktı. Yani. O elli bir doları alırım. Alnımın teriyle çalışıyorum burada. Bu abladan beklemem böyle kötü kokular. Tamam. Bugünlük en azından ciroyu çıkarttık galiba. Uf, çok aksiyonluydu ya. Ha bir de peşlerinden koşturuyor terbiyesizler. Böyle temizleyelim dükkanımızı. Zaten gece oldu, bu saatten sonra müşteri gelmez. O kadar bilindik bir internet kafe değiliz çünkü. Şöyle yapalım. Bugünlük kepenklerimizi indirelim ya. Evimize gidelim, bir yatalım, uyuyalım. Kaç paramız olmuş? Oh oh güzel, Allah bereket versin. altı yüz dolarımız olmuş hemen hemen. Gayet iyi, gayet iyi. Şöyle evimize gidelim. Günü bir sonlandıralım. Hadi bakalım. Güzel. Günümüzü sonlandırdık. Evet arkadaşlar, ee, İnternet Cafe iki Simulator'dan ee, bu videoluk benlik bu kadar. Acemiliğim, acemiliğim için kusuruma bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Seri şeklinde devam edeceğim bu arada. Güzel ee, dakikalar sizlere sunmaya çalıştım. İlk defa bir simülatör oyununun videosunu çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Till the battle's won, till.